Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de ne konuşuyoruz ve arkadaşlar sizden istediğim bir şey var. 15 bin like gelirse rüzgar elementini dünkü videomda, az önceki videomda çıkmıştı. Ve arkadaşlar mega kasırga yapabiliyorum. Bunu istiyorsanız 10.000 15.000 like istiyoruz. Açalım neyse, ilk önce bir video görüntümü kapatayım, tamam.
Merhaba arkadaşlar, Uğur Böceği YouTube'da karşınızda.
Rahat ederiz artık.
Herkese merhaba, ben Neko. Bugünkü videomda sizlere Uğur Böceği'nin gelecek sezondaki yeni güçlerinden bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bir dakika bakayım arkadaşlar.
Haydi videoya geçelim. Yeni sezonda yeni güçler ve yeni kıyafetler olacağını hepimiz biliyoruz.
O ne lan? Allah aşkına arkadaşlar bunlar hemen inanmayın.
Hatta Jeremy Zek 2 hafta önce Instagram'a yeni bir yoyo resmi yükledi bile.
Bunlar gerçek değil.
Tabii yeni yoyo hepimizi heyecanlandırdı.
Ne yapalım? Ah şu 400'ün neler olacak?
Yoyo'yu yakından incelersek asıl versiyonundan farklı olarak üzerinde bir takım desenler olduğunu ve etrafında da ateş yandığını görüyoruz. Bu da bizlere sihirli iksirleri hatırlatıyor. Bildiğimiz üzere 7 farklı renkte sihirli iksir var. Yeşil renkli iksir su altında nefes almayı ve hareket etmeyi sağlarken, mavi renkli iksir ise dondurucu havalara karşı dayanıklılık ve buz üzerinde rahatça hareket etmeyi sağlıyor. Geriye kalan 5 tane sihirli iksirin güçlerinin ne olduğunu bilmesek de bazı tahminlerde bulunabiliyoruz. Panellerden birinde paylaşılan bu resme dikkatlice bakın. Uğur Böceği'nin yeni güçlerinden bahsediyor. Deniz incisi deniz altında nefes almayı ve hareket etmeyi sağlıyor. Güneş taşı uçma gücü kazandırıyor. Ay taşı uzayda hareket etmeyi ve nefes almayı sağlıyor. Gizem incisi sonsuz şanslı tılsım gücü kazandırıyor. Kalp incisi ise akumalanmayı tedavi ediyor.
Çok iyiymiş lan o. O bu da iyiymiş.
Daha sonrasında Thomas Esru tanıtılan bu taşları ve incileri seride kullanmayacaklarını açıkladı. Evet, güçleri inci veya taş şeklinde değil ama iksir şeklinde görüyoruz.
Hey!
Bu da demek oluyor ki az önce bahsettiğim güçleri iksir halinde seride görebiliriz. Zaten Marinette Mucizevi Sırların bir bölümünde de iksirlerden birinin uzayda hareket etmeyi sağladığını söylemişti. Ayrıca önceki videolarımda da bahsettiğim gibi yeni tanıtılan oyuncaklarda da kanatlı bir uğur böceği görmüştük. Yine aynı şekilde uçma gücü de gelecek gibi görünüyor.
Evet. Evet.
Yeni paylaşılan bu yoyo da bu güçlere ek olarak ateş gücünü barındırıyor olabilir mi? Ateşli bir uğur böceği harika olmaz mıydı?
Evet.
Peki bu ateşli yoyo Şangay bölümüne özel olabilir mi?
Evet, tabii ki de.
Jeremy Yoyo'nun resmini paylaşmadan bir hafta önce Şangay bölümünün logosunu paylaşmıştı. Bildiğiniz üzere Çin mitolojisinde ejderha önemli bir karakter. Acaba ateş gücünü ejderhaya ithafen Şangay bölümünde mi görürüz? Ya da acaba Uğur Böceği artık gardiyan olduğu için yoyosu bu şekilde görünüyor olabilir mi? Sizce hangisi? İksirden dolayı mı, gardiyan olmasından dolayı mı? Peki yeni güçlerin kıyafetleri nasıl olabilir? Oyuncakların fotoğrafına bakalım. Bu kıyafet arkasındaki kanatlardan da anlaşıldığı üzere uçma gücünün kıyafeti. Peki ya bu kıyafet?
Evet.
Uzay gücü, ateş gücü. Sizce hangisi? Önceden paylaşılan konsept art resimlerine bakalım.
Hiçbiri değil. Bence.
3 farklı kıyafet görüyoruz ve hepsi birbirine çok, çok benziyor. Açıkçası ben de Uygur kardeşlerin fotoğrafını anımsattı. Sahi hangisi hangisiydi? Güçlere gelirsek, konsept artlarda sadece kalkan amaçlı kullanılmadığını görüyoruz.
<laughs>
Ayrıca kılıç, bomba ve sopa şeklinde formları da var.
Nasıl yani?
Keşke bu formları da seride görebilseydik.
Biz bunu bilmiyor muyduk?
Belki yeni sezonda görürüz. Kara kedi değilse kedi krizi dışında kara delik özelliği de görüyoruz.
Ay! Nasıl yani? Oha oha, ama şimdi abartmayalım, ama şimdi abartmayalım.
Aslında bu özellik Max'in kullandığı at mucizesinin özelliğine çok benziyor. At mucizesinin portal açarak ışınlanma özelliği sağladığını biliyoruz. Belki kara kedinin gücü bundan farklı olarak düşmanını deliğe düşürerek oraya hapsediyordur. Bu resimde de açıkça uçma gücünü görüyoruz. Uğur Böceği'nin sırtındaki kocaman kanatlar çok yakışmamış mı?
Bence de.
Altta ise Uğur Böceği kemeri görüyoruz.
Yakışmış yakışmış.
Acaba az önce bahsettiğim bomba gücü olabilir mi?
Oha, bir sürü var.
Çok havalı olmaz mıydı? Hemen yanında ise neyse devam edelim.
Bu ne?
Yeni sezonda güç kazanacak tek kişi Uğur Böceği değil.
<laughs> Neyse devam edelim dedi bir de.
Hawkmoth da yeni güçler kazanacak. İşte Hawkmoth'un yeni versiyonu.
İşte burada da
Şu anki kıyafetinden farklı olarak tamamen siyahlar içinde ve yüzü gözükmüyor.
neyse devam edelim diyor.
Acaba Hawkmoth çaldığı tabletteki bilgilerle güçlerini arttırmanın bir yolunu mu buldu?
Aa.
Ya da acaba bu 7 iksirden birinin formu mu? Sizce hangisi?
Bence de ikisinden bir tanesi.
Şahsen ben yeni versiyonunu çok beğendim. Peki siz hangisini beğendiniz? Yeni sezon yeni güçlerle daha da heyecanlı geçecek gibi görünüyor.
Arkadaşlar burada mucizevi Şangay'ı çekebilirsem çekeceğim.
Peki siz en çok hangi gücü görmek için can atıyorsunuz?
Sonra da sizden bu videoyu atacağım.
Yorumlarınızı bırakın.
Yani kanalıma atacağım.
Mucize hakkında daha çok bilgi ve teoriler için kanalıma abone olmayı unutmayın.
O yüzden arkadaşlar neydi adı? Ha? Cuma günü kesinlikle ama kesinlikle hazır olun.
Sonra görüşmek üzere.
Tamam mı? Bakın Cuma günü akşam.